Vallahi çok güzel olmuş be ustam ya. Tam istediğim gibi, eline sağlık.
Bizim memlekette tek bak bu. Sen anlatınca telefonda dedim ki Sancar Efem'in hanımına bu yakışır. Çünkü biz biliriz seni, eşsiz seversin.
Sağ olasın. Vallahi kader yüzüme baktı be ustam ya. Allah'ın sevdiği olayım. Beni anlayan, benim anlayabileceğim birini çıkardı karşıma. Can yoldaşım buldum.
Allah içine sindirsin. Size gani gani ömür versin evlatlarınızla efem. Ne güzel dedin. Anlamak ve anlatmak çok mühim.
Aramızda kalacak ha. Kimseye bir şey demedik. Tamam mı? Kimsenin kalbi incinsin istemem. Hele ki anamın, bacılarımın.
Bizden çıkmaz, meraklanma. Sana dualar ederek taktım taşımı. Sen herkesin derdine, tasasına düşersin. Bende bile emeğin çoktur. Allah bu sefer yüzünü güldürsün. Bir yastıkta kocayın.
Amin amin. Buyur ustam.
Aşk olsun. Külliyen olmaz. Benim hediyem.
Ya olur mu ya?
Aşk olsun efem. Benim hediyem.
Ya ustam utandırma beni, al Allah'ını seversen ha.
Efem lütfen.
Ya ama şimdi böyle... Ya. Ey madem otur bir çay iç ya.
Dükkanı benim haylaz oğlana bıraktın. Durmayayım ben. Müsaadenle.
Sağ olasın, emeğine sağlık.
Allah işini gücünü rast getirsin usta.
Sağ ol, sağ ol.
Efendim hayatım?
Sen benim evime mi girdin?
Aşk olsun. Hiç öyle şey olur mu? Tamamen tesadüf yani, yolda buldum.
Sedat sen benimle dalga mı geçiyorsun? Ya sen benden ne istiyorsun?
Şu yeni kocan Sancar. Biliyor mu gerçekte senin kim olduğunu?
Sedat, buradan bir an önce git. Yoksa hiç hoş şeyler olmayacak.
Mavicim, ben hem mesleğim hem de kişiliğim gereği dürüst bir insanımdır biliyorsun. Yani sonuç olarak avukatlar kamu görevi yapıyor. Dolayısıyla senin masum numarası yapmana, bu adamcağızı kandırmana benim gönlüm el vermez.
Sancar'dan uzak duracaksın. Anlıyor musun? Ha?
Anlamadım. Yani böyle telefondan anlaşılmıyor biliyor musun? Gel yüz yüze konuşalım. Ya da şöyle yapalım. Ben çıkayım bu Sancar'ın karşısına. Pat pat ne varsa her şeyi anlatayım. Ne dersin?
Geliyorum. Konum at.
Tamam hayatım. Ya şimdi geliyorum dedin ya, vallahi böyle bir heyecanlandım ha. Öpüyorum seni.
Hay be. İkinci günde kocanın telefonunu açmamak ha. Hadi bakalım.